Merhaba arkadaşlar, programına bakalım ben Baran. Bugün <laughs> sizlerle ne yapıyorsun Ahmetcan ya? Bugün ee, neydi? Adı ne bunun? Onun benim İngilizcem yok. Bu e, yukarıda yazan Bonniel basketbol oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Ahmetcan var. Hoş geldin Ahmetcan.
Hoş bulduk.
Ee, Ahmetcan hasta, ben de hastayım. Bu yüzden ikide bir burnunu.
Ben neden kaybettiğimi buldum önceki maç. Benimki yarım yıldız çünkü.
<laughs>
Ah şimdi ya bakayım beni. Dur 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 dur.
Aa, hadi be.
Üç yıldızlık varsa üç yıldızlık al.
Yok kardeşim, hepsi gitti.
O zaman iki buçuk, iki buçukluk al.
Aa, ben bunu aldım. Ben bunu aldım.
Tamam dur ben alayım. Tamam ben, abi ben de o nasıl bir saç lan?
Dur bakayım.
Dur ben başka iki buçukluk alacağım.
Ben bunu alacağım ya.
İki, üç, iki buçukluk.
Dur ben de başkasını alacağım ya. On üç.
İki buçuk, iki buçuk.
Aa, ben bunu aldım.
Tamam ben de bunu aldım.
<laughs> Dur ben formayı değiştireceğim. Başlayalım arkadaşlar. Daha fazla bölümün gelmesini unutmayın. Ne yapalım Ahmetcan?
Like.
Evet, ne kadar like o kadar biz. Bu arada Ahmetcan artık videolara başladı.
Oh.
Ee, başlama yani video çekememesinin sebebi hastaydı arkadaşlar. Bu arada oyun kastı lan.
Ah. Kasma değil, kasıyor işte. Dur.
Evet, videodan dolayı.
Bekle. Ben de biraz toparlasın. Heh.
Hadi. Yok kanka, videodan dolayı bence.
Tamam ben seni neden ağ bak şimdi ağlamaya başladı, kaybedecek ya.
Yalan. Daha demin oynuyoruz. Yendim. Bak hadi be, smacı vurmadı.
Vurdurmayacağım.
Aa, hadi hadi. Smaç.
Hayır.
<laughs>
Pot önünde gergin anlar yaşanıyor.
Hadi be, girdi sandı. Oo. Hayır hayır <laughs> hayır hayır.
Doğru. Elinin tersiyle astı.
Bu arada aslında böyle şeyler yok ama o.
Aa, illa illa o yüzlük istiyor.
<laughs> Bok.
Bana vermiyor.
<laughs>
Az önce de aynısını oldu. Kafasıyla atıyor.
Dur.
El kullanmıyor. Direkt kafa kullanıyor. Alttan geçirdi. Rakibinin altından kayarak geçiyor.
Bu arada altımızda da yastık var. Yani tableti koyduk hareket etmesin diye.
Aa, aldı. Aldı, bir üçlük mü gelecek? Hayır.
Basket. Sana koydum.
Üçlük atarsan beraber oluyor yalnız.
<laughs> Ben onu hiç düşünmedim.
İkilik attım. Nasıl oldu?
Ben soktum çünkü.
Ya vallahi.
Sesimizden de anlaşılır zaten. Bok gibi sesimiz var.
Ah, oh burnum akmasın şu an.
Çekme burnunu da akmasın.
Rakibin.
<laughs>
Oğlum bir üçlük bir ikilik atsam önüne geçiyorum zaten. Girme. Aga bana nasıl sokayım ya?
İki tane üç, ay bir tane üçlük, bir tane ikilik, bir tane daha ikilik atman lazım.
E bir üçlük atsam olur ne olacaktı yine?
Hayır.
Smacı çakmadı geri zekalı.
Ah. İttim hocam. Penaltı. <laughs>
<laughs> İlk tur bitti.
Baskette penaltı yaptı.
İlk tur eline verdi.
İkinci tur ben seni. Üçüncü, dördüncü tur ben kazanıyorum o zaman.
<laughs>
Öyle giderse. Bu elde, bu elde ben sana verirsem.
Ya vermedi, oynayamıyor.
Ya yürü git, ağlamaya başladı. Bak ilk.
Yalan. Bu arada videoda mıyız?
Evet.
Evet, bazen kapanabiliyor arkadaşlar. O, onun çözümünü bulmam lazım.
Blok etti.
Blok etmedi. Çok yavaş.
Blok etti.
Aa, basket.
Ay, çok erken zıpladım. Yoksa ikisi birden durdururdu o topu.
Evet. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Burada pro var arkadaşlar.
İki, iki üçlük bir, bir ikilik atsam yetiyor.
Hayır be.
Tamam, iki tane üçlük atarsam önden geçiyorum.
<laughs>
Bir puan önüne geçiyorum.
Ya da dört tane üçlü, ay dört tane şey
Oh yeah.
ada şey üç tane ikilik atman lazım.
Şimdi bir üçlük atarsam berabere. Ya da iki tane ikilik atarsam öne geçiyorum.
Hayır. Yok.
Tabii iki üçlük at atmam lazım yani, bir şey değişmiyor.
Onu ben birazdan değiştirmek istiyorum. Hayır, hayır, hayır.
Bunlar sana girsin.
Senden çıkmadı ki bana girsin.
Alttan kaçırdı topu. Rakibi fake'e getirdi.
Ama smaç basacaktım ya.
Rakibi yine fake'e getirdi. Bir üçlük.
Aha!
Nasıl dışarı ikisi?
Lan ne oldu? <laughs> Hiç anlamadım.
İkisi birden. İkisi birden kaçtı maçta.
<laughs> Hayır. Kendisi yaptı.
Ah! Adam geri zıpladı ya.
Üçlü. Buradan at.
Bir altılık. Hadi üçlük. Oh yeah. Bir tane daha.
Oha! Nasıl attın lan?
Tamam burada.
Lan söz. Daha demin yendim, koydum eline verdim.
Topu da topu da altı saniye elinde tutmaman lazım. Hemen bak, oyna yani.
Öyle yapalım ben zaten.
Bak mesela benim gibi. Bak berabere.
Ya hayır, hayır, hayır. Bunu atmam lazım bak. Kimi tutuyorsunuz Ahmet canım? Beni mi? Hadi be.
Ahmetcan topu kurtardı. Bir üçlük.
Oo! Hayır.
Ne oldu Baran? Sustu. <laughs>
Susmadım lan. En çok konuşan benim zaten.
Aa, dışarı attı.
Evet.
Ezme. Korkudan artık dışarı atmaya başladı bana.
Yalan.
Kesemedim. Hala önündeyim ama.
Bir tane üçlük atsam sıçıyorum ağzına.
Ee, sen atacaksın, ben duracak mıyım? Ben de atacağım zaten.
Hayır, hayır değil. Bak değil.
Başı değil. Üç kere girdi o topa.
<laughs> O basket aslında o. Gerçekte bas.
Klas. Ah be. Bitti. Ne oldu? O zaman şimdi sen benim elime vereceksin. Yönler değişti yalnız. Dikkat et.
Evet, e, kırmızı olan benim. <laughs>
Beyaz benim. Ah, ayağını kafama bastı hocam. Bir blok.
Lan blok değil o.
Blok. Blok. Blok.
Lan basket aslında o.
Ya sonra aynı sana da oluyor. Seninkiler de basket o zaman.
Uf, Daha demin kendi eline veriyordum, şimdi veremiyorum ya. Daha demin bir tane oynadık, ısınma turuydu o.
Abi. Rakibi fake'e getirdi.
Hadi hadi.
Rakip.
Ah.
Rakip ayakta uyudu.
Basket.
Önündeyim yalnız. yirmi beş yirmi beş.
Hayır ben ben maviyim.
Hayır sen kırmızısın Dingi.
Ben mi kırmızıyım? Lan adamım gitti.
Top kaldı.
<laughs> Aldım. <laughs>
Şimdi anlarız, o birimiz puan atalım. Hangimiz neyiz? Kim kim?
Ben atacağım, ben atacağım, ben atacağım.
Hayır oğlum o nasıl bir şey?
<laughs>
Zıplaya zıplaya gidiyorum.
Hayır ya.
Ben maviyim.
Ay, aynen. Mavi misin sen? Ah. Ya balını yiyeyim ben senin ya. Nasıl olmadı o? Bu arada butonları nasıl çıkartacağım?
Oh abi. Blok etti kafası. Aha şeyine bak.
<laughs> Girdi.
Girme gir.
<laughs> Evet.
Bir sayı fark var aramızda.
Bir saniye sayı atarsam.
Ki ben attırmam sana, merak etme.
Oha!
Öyle dışarı çektim seni zaten.
<laughs>
Vallahi bir, bir sayı öne geçti ya. Yani bu periyot sen alırsan diğer periyot bende o zaman.
Hayır. Bam! İki tanesi var.
E, az önce de öyle oldu. İlk periyot sendeydi, ikinci periyotu ben aldım.
<laughs>
Üçü sen alacaksın, dördü de ben alacağım. Girmedi zaten.
Aa arkada dur. Oğlum bir maçta bitecek lan direkt mi? Değil mi?
Ha.
Bir maç yapacağız.
Zınk.
Hayır hayır otuz otuz hayır hayır hayır.
Al durum.
Bir tane üçlük atmam lazım.
Dakika seksen üç. <laughs> Bak çıktım ya.
<laughs>
Yoksa atacaktım böyle.
Ben de gidiyorum. <laughs> Nereye gittim? Bak hop. Hadi be. Arkadaşlar bu arada Enes Batur abimizin, Enes abimizin bir tane izlediği bir video var.
Oo.
Onun oyunu da çıktı. Onun oyununu oynayacağım. Hatta yükledim ben şu an.
Atamadım ya.
Yeniliyorum ya. Bak basket. Lan ya fuck you.
O ma ya çok ya.
Tövbe tövbe.
Ben öndeyim yalnız hala bir sayı.
Evet. Evet. Biliyorum.
Bu periyodu ben alacağım, oyunu ben kazanacağım yani.
Hayır. Hayır alamayacaksın.
Evet, evet.
Hayır.
Ben de bu periyot. İlk periyot.
İzin vermem. Ah, ah, basket.
Adam adam böyle geri geri gitmese N B C gibi.
Basket. <laughs> Değil o basket.
E, top havada şey alıyor ya.
Dedim.
Falso alıyor düşün.
Lan basket ama. Fuck. Bunu atmam lazım.
Ya da ben atacağım.
<laughs> Hayır atamayacağım.
Bir üç
Bir üçlüğüme bakar. Mesela bu üçlüğüme bakar bak. Oo.
havada kesti topu.
Lan nasıl gitti oraya?
This is Sparta.
Bir fake daha geldi, bir basket.
Hayır ya. İki tane üçlük atmam lazım.
Her fake'in altında bir basket yatar.
Lan abi çok yavaşladı.
Bak şimdi zık o ö.
Oo, sma.
Ne hala dört sayı fark var.
Sana girsin ya.
İkilik atmam lazım iki tane.
Ya da bir tane üçlük, bir tane ikilik.
Yok şimdi
Ya da şimdi <laughs> üç tane, iki tane üçlük atmam lazım. Abi! Ay, olmuyor, fuck. Değil bak değil. Bak değil.
saydı değil.
Bok. Çiş kaka.
O da girsin yani ya.
<laughs>
İki tane alt, üçlük atmam.
Atamayacağım için sorun değil.
Çıkart ayağına basmasa. O top bana geçecek.
Lan hayır, bitemez bitemez, hayır. Hayır. Hayır hayır ya.
Aa.
Ay. Dur şunu şöyle alayım da bari.
Vah. Attım bitti yalnız he. Attı bitti.
dokuz dakika bir maç dokuz dakika.
Daha da sürer de ben.
Videomuzu <laughs> Videomuzu bitirelim arkadaşlar.
Ay, ne oldu? Ne oldu, ben çaktım.
İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.